Kızlar siz kantine gitsenize, geliyorum ben.
Tamam Badeciğim, görüşürüz.
Yapma. Beni biraz seviyorsan yapma.
Ne yapmam gerektiğini söyle o zaman.
Git. Söylüyorum git, unut. Ne bileyim vur, kır, döv. Siz süper kahramanlar ne yapıyorsanız onları yap işte.
Niye o zaman gelip beni sevdiğini söyledin?
Salak mısın sen? Söylemem mi gerekiyordu? Ya gerçekten sana ne kadar aşık olduğumu görmüyor olabilir misin? Kaçırma gözlerini, cidden soruyorum.
Görüyorum.
Peki bu ne demek onu biliyor musun? Ne istersen yapabilirsin Ezel bana. Bugün kaçalım desen bir kere hayır derim. Tekrar sorsan, tekrar sorsan üçüncüsünde gelirim zaten.
Kaçalım.
Yapma.
Benimle beraber olmak istemiyor musun? Ha? Beni severken başka biriyle mi olacaksın?
Ezel ne olur yapma.
Bir şey yapmıyorum, seninle beraber olmaya çalışıyorum.
Ne zaman? Eyşan'ı unutunca mı, seferden dönünce mi, canın isteyince mi, kaybolup ortaya çıkınca mı, ne zaman?
Bir şey kalmadı.
Yapma! Bak ben sana çok aşıktım. Git dedin, yolladın beni, gittim. Nasıl unutacağım dedim. Nasıl yaşayacağım dedim ama bir şekilde yapıyormuş insan. Sonra bana öyle bir şey dedin ki. Her şey bitince sana geleceğim dedin. Bir tek sen olacaksın dedin, diyemezsin böyle bir şey.
Hepsi doğruydu.
Aşık olduğun adam sana böyle bir şey deyince mahkum ediyor seni.
Mahkum mu?
Beklemeye mahkum ediyor. Aşık olduğun birini unutmaktan çok daha zor beklemek. Çünkü sen bana döneceğim dediğinde ben ne yapıyor olursam olayım, kiminle olursam olayım hep seni bekliyor olacağım. Vicdanın el verecek mi böyle yaşamama? Sana seni seviyorumu bana dön diye demedim.
Sen sevdiğin için yapamıyorsun diye. Ben seni bırakayım diye dedin.
Evet. Kendim için dedim. Sağ ol.
Geleceğim.
Ne zaman?
Bir hafta. Ama ondan önce bir planla geleceğim sana. O zaman geleceğim ben.
Git hadi.
Geleceksin mi benimle?
Gelecek planına gel, söylerim.